İnsan, gündelik yaşamını sahip olduğu inançlarıyla sürdüren bir canlıdır. Dini inançları diğer inançlardan ayıran şey ise, kutsal kabul edilen bir kaynakla ilişkili olmalarıdır. Din kavramı ile dini inanç aynı şey değildir. Bir inancın din olarak kabul edilmesi için antropologlar, belli başlı şartlar aramaktadırlar. Max Muller, sadece yüce bir varlığın kabulünü bir din değil, bir felsefe olarak nitelemiş ve dinden bahsedilebilmesi için, kişinin ahlaki tutum ve eylemlerine yönelik hareketler sergilemesi gerektiğini savunmuştur. Antropoloji açısından dinin varlığını teyit eden diğer iki husus da, ibadetler ve ortak inanç etrafında birleşen topluluktur. Tylor'ın sadık öğrencisi olan, İskoçyalı şair, gazeteci, tercüman ve roman yazarı Andrew Lang, hocasının monoteizm hakkındaki görüşlerini paylaşıyordu. Tylor gibi Lang de, monoteizmin uzun bir evrim sürecinin sonucunda animizmden türediğini kabul ediyordu. bin sekiz yüz seksen yedi yılında yayımlanan, Mit, Ritüel ve Din adlı kitabında Lang, hocasının görüşünü benimsediği görülmekte, fakat sonra Avustralya ve Bengal Körfezi'nde yer alan, Andaman Adaları'nda yaşayan kabilelerin inançlarını inceledikten sonra fikir değiştirmiştir. Hatta bazı kabilelerin Hristiyanlar kadar monoteist olduklarını iddia etmiştir. Avustralya ve Andaman Adaları'nda yaşayan yerel ilkel kabilelerin inancında, yüce tanrılara rastlaması, onun fikirlerinde köklü bir değişikliğe yol açmıştır. Hocası Tylor, Tanrı inanışının ilkel düzeyde bulunmasının mümkün olmadığını ve bu düzeyde doğa ruhları ile atalar kültünün olması gerektiğini savunmasına karşın Lang, incelediği kabilelerde ne atalar kültüne, ne de doğa kültlerine rastlamıştır. Andrew Lang'in bu görüşleri, farklı ülkelerde birçok bilim adamı tarafından ele alınarak antropoloji ve dinler tarihi alanlarında inceleme konusu yapılmıştır. Lang'in bu konudaki görüşlerini derinleştiren araştırmacıların başında Alman etnolog ve dil bilimcisi Wilhelm Schmidt gelmiştir. Schmidt'e göre, tarihsel etnoloji sayesinde insanlığın ilk dönemlerine yaklaşarak en eski din şeklini keşfetmek mümkün olacaktı. Avcılık ve toplayıcılıkla yaşamlarını sürdüren ilkel kabilelerin dinlerini bilmek bu bakımdan son derece önemliydi. Bu halklar, gelişim safhasının en başlarında bulunmaya devam ettikleri için, dinleri de ilk insanların dinine yakın olmalıydı. Schmidt kendi metodunu şöyle açıklıyor.
İnsanlığın menşei olarak birlikteliğini bir defaya mahsus kabul edersek görülür ki, ilk basamakta bulunan ilkeller, gelişimin uzun bir zamanını ortaya koyar. Bu gelişim başlangıçtan itibaren vardı ve birbirinden ayrılan kültürler arasından geçip günümüze geldi. İşte bu süreç içerisinde dinde değişmeler meydana gelmiştir.
Yani, insanlığın ortak kökeni olan ilk toplumun belli bir dini vardı. Bu toplum yeryüzüne yayılıp farklı milletlere bölünürken dinlerini de gittikleri yerlere götürdüler.
Geçirdikleri süreçler ve maruz kaldıkları şartlar altında inançlarında değişiklikler meydana geldi. Yine de, birçok kültürün içerisinde ilk toplumun inancına ait unsurlar az ya da çok korunmuş olarak bulunmalıydı. Çünkü insanlar mekan değiştirirken tamamıyla yeni inançlar ortaya koymak yerine, eski inançları üzerinde değişiklikler yaparak yeni inançlar oluşturmuş olmalıydılar. Öyleyse, en yaygın olan inanç unsurları ilk dine ait olmalıdırlar. Bu durumda herhangi bir ilkel kabilenin dini elbette ki ilk dinden farklı olabilir. Schmidt tüm ilkel kabilelerin dinleri ortaya konup ortak noktaların listesi çıkarılırsa, bu liste sayesinde ilk dine yaklaşılmış olacağını düşünüyordu. Schmidt'e göre en eski ilkel kültürlerin dinlerini ortaya koyduktan sonra, yüce varlığın ortak özellikleri şu şekilde ortaya çıkmaktadır. Bu yüce tanrı tek ve ebedidir. İlmi ezelidir. Ahlaki bir varlıktır. Mutlak kudret sahibidir. Her şeyin yaratıcısıdır. Yoktan yaratmıştır. Kanun koyucudur. İyileri ödüllendirici ve kötüleri cezalandırıcıdır. Wilhelm Schmidt, ilkel halkların yüce varlıkla ilişkisini şu şekilde belirlemiştir. İnsanların onun yüce gücünü ve ahlaki yüksekliğini tanıması, kurban sunması ve dini törenler yapması.
Dua etmesi.
Görüldüğü üzere ilkel kabilelerin inanmış olduğu din kavramı, semavi dinlerin özellikleriyle büyük ölçüde benzerlikler göstermektedir. Tüm bu hikayelerden çıkarılan sonuç, her şeyin başlangıcında var olan, ebedi ve ezeli bir yüce varlığa ve onun hükmünün devamına inanmakla birlikte, sonraları değişen dini yapı yerini, totem ve batıl inançlara bırakıyor.